Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Audi A7. Bunun 2020, 2020, 2021 modelini yapmıştık. Bu kasayı yapmamıştık. Bu kasayı da yaptık. Allah'ın izniyle Audi A7'si olan kardeşlerimiz sitemize girip oradan görebilir. Car Sound Ambiyans YouTube kanalımızda mevcut olacak. Şu an kapalı. Aracın hep normal bir şekilde, hiçbir şekilde belli olmayacak şekilde yapıyoruz. Açtığımız zaman manuel parklarda veya auto park modunda açıyoruz. Telefon kontrollü kontrol sistemi koyduk bu aracımıza. Buradan istediğimiz renkleri değiştirip kullanabiliyoruz. Ses şiddetine göre de ayarlayabiliyoruz. Işık şiddetini çok rahat bir şekilde daha diğer kumandalara göre daha iyi ayarlayabiliyoruz. Buradan müzik seçip müziğe göre hareket ettirebiliyoruz.
Dur dur, şeye giriyor. Telife giriyor.
Buradan mikrofonla algılaması da var. Aynı şekilde normal kontrol modumuzda istediğimiz renkte bırakıyoruz. Buradan da şiddetini ayarladığımız zaman işte normal kullanım şartlarında auto modunda tünele girdiği zaman yanıyor, çıktığı zaman sönüyor. Dört kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması orta konsol olarak yaptık. Ön göğüs bunlarda olmuyor. Audi A6'dan bir farklılığı var. İşlem yapamıyoruz orada. A6'lara çok benzer iç kısmı ama daha farklı. Şiddetini arttırabiliyoruz. Buradan da istediğimiz renkte bizim favori rengimizi alalım. Şeker pembesi, evet. <laughs> Aracımızın sahibi yanımızda. Şimdi aracını teslim ediyoruz. Onun da görüşlerini almak istiyoruz. Abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Car Sound Ambiyans ailesine bir A7'li abimiz daha katılmış oldu. İyi günlerde kullanın. Şimdi sizin görüşlerinizi alalım.
İnşallah. Öncelikle ben sizi YouTube ve Instagram üzerinden tanıdım.
Evet.
Birkaç ay takip ettim. Yani oradan hiçbir soru işareti yoktu kafamda. Hani şöyle mi olur, böyle mi olur diye direkt, direkt size teslim ettim arabayı.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Yani tek merak ettiğim hani ön göğüs vardı, o olmadı. Hatta ledleri siz yaptıktan sonra bir bakmaya çalıştım, o kadar gözükmüyor. Yani o kadar derinde.
<laughs> Sağ olun.
O kadar orijinal oldu.
Aynen.
Hani elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Bu saatlere kadar uğraştınız. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. İyi günlerde kullanın. Biz de her zaman söylediğimiz gibi Car Sound Ambiyance'da müşterilerimizin memnuniyetlerini veya memnuniyetsizliklerini sizlerle paylaşıyoruz her zaman. Bunu çünkü biz müşteri memnuniyetini size bildirmemiz lazım ki diğer yaptığımız araçlarda da şu iyi veya bu kötü, bize bu şekilde dönüş yapıldı, beğenilmedi. O yüzden biz tavsiye etmiyoruz diye size bilgisini verebilelim. Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, bu saatte son aracımızı da bitirmiş, teslim etmiş olduk.
Allah'ın izniyle Car Sound Ambiyans olarak sizlere yeni yeni araçlarda yine görüşmek üzere. Sağ alt köşeden beğenme butonundan ve bildirimleri açarsanız sizin de bütün gördüğünüz araçlardan bir tanesi illaki sizin de vardır. Yapmış olduğumuz araçlardan bakarsınız nasıl olduğunu görürsünüz. Ben Kubilay Kestek, kamera arkasındaki kardeşim Nuri Çakmak, sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar.